Süper çalıyorlar değil mi? Süper.
Ya gürültüden duyamıyorum bir türlü.
Bir alayım sana.
Aa, hayır istemem Tanrıverdi. Buranın biraları çok sıcak.
Peki. Nereye bakıyorsun?
Şurada kusan bir adam var, onu kesiyorum.
İyi, kusan adam mı var?
Ay Tanrıverdi, o kadar çok sigara dumanı var ki saçıma sinmiş mi sinmemiş mi ona baktım. Ay kıskandım deme bana sakın.
Ya kıskanmadım. Sen niye gerginsin bugün böyle?
Ay ne bileyim ya, hep buraya gelmek zorunda mıyız ha? Yani bir sürü güzel harika rock barlar var, türkü barlar var. Burası berbat bir yer.
Arkadaşlar buraya takılıyor.
Hangi arkadaşlar Tanrıverdi? Ben göremiyorum ve tanımıyorum.
Allah Allah, kaç kez tanıştırdım ya.
Tabii kaç kez tanıştırırsın. Çünkü genellikle sarhoş oluyorlar ve benimle tanıştıklarını hatırlamıyorlar bile.
Öf. Ne yapacağız şimdi o zaman?
Ne bileyim ben. Ya istersen bana gidelim.
Yok, hep sendeyiz. Ben sıkıldım sende oturmaktan artık.
Ya sinemaya gidelim desem sen benim sevdiğim filmleri sevmiyorsun.
Ya tamam, moralimizi bozmayalım lütfen. Yarın akşam seni tantuni yemeğe götüreyim mi?
Tantuni mi? İyi. Tamam götür.
Ya tamam tamam ama lütfen böyle hani hiçbir şey paylaşmıyormuşuz gibi olmasın.
Tamam tamam. Peki hatta tantuni bizim özel yemeğimiz olsun.
Tamam, seni yarın akşam süper bir yere götüreceğim. Vay ajan! <laughs>
Eğer bu tantuni de işe yaramazsa ya bilmiyorum sonumuz ne olacak. Aa, aa, Tanrıverdi ne vardı bu tantuninin içinde?
Ya ben hep yiyorum, bir şey olmuyor. Sadece bir kere midem bozdu, o kadar yani.
Ne? Beni midenin bozulduğu yere mi götürdün?
Ama lezzetli değil mi?
Aa, Tanrıverdi ne diyorsun sen ya? Aa, en yakın tuvalet ofiste, oraya gidelim.
Tamam. Eğlendin ama değil mi?
Ay Tanrıverdi ne diyorsun sen? Bir daha seninle bir yere zor gelirim. Aa, aa Tanrıverdi sus yürü.
Kırıyorsun ama beni ha. Nasıl?
İlginç.
Sağ ol, bence de. Otursana.
Oturayım da.
Ay, ya kusura bakma biraz. Ay Allah dağınık da. Gel gel. Şöyle.
Önemli değil canım, ne olacak?
Ya ben diyorum ki biraz da burada takılalım. Hep sende, hep seninle takılıyoruz. Beni bayıyor ya. Vallahi rahat edemiyorum. Senin evde her şey beyaz. Hemen kirlenecekmiş gibi geliyor bana.
Anladım. Tabii burada öyle bir sorun yok.
Yok, burası daha kalender. Yani daha rahat oluyorum ben burada. Ay, ne içersin?
Bilmem. Ne var içecek?
Ben bir <clears throat> bara bakayım. Çay vardı ama çay bitmiş. Kesin ev arkadaşlarım içti ya.
Ev arkadaşların mı?
Evet tabii. Sadece bu oda benim. Aslında biz bu evde 6 kişi yaşıyoruz. Çok eğleniyoruz. Görsen var ya bize takıl, biz çok eğleniyoruz. Ya vallahi bayılacaksın yani. Hakikaten. Bu gece burada kalsan?
Ben mi? Ben rahatsız etmeyeyim. Şimdi düzenim bozulmasın benim yüzümden.
Anladım. Bozmazsın ya. Düzen derken?
Aa, kuş mu var burada?
Ha yok, fare.
Ne? Fare mi var?
Ya korkma ya. Küçücük küçücük fare ya. Şurada bir delik bulmuş, şurada tık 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 yaşıyor hayvan.
Tanrıverdi, ne diyorsun? Yani şimdi burada, bu odada bir fare mi yaşıyor?
Ya yabancı değil, tanıdık fare. Ben besliyorum. Bisküvi bırakıyorum buraya, sabah bakıyorum. Aa, almış gitmiş.
Ben buradan gitmek istiyorum.
Ya kalsana bu gece burada.
Ben burada kalamam.
Fareden kurtulsam? Ama sadece onunla da ilgili değil galiba.
Yani onunla da ilgili de ya, başka şeyler de var.
Olmuyor değil mi?
Olmuyor galiba.
Bayağı da uğraştık ya.
Yani ne sen kendi hayatından vazgeçersin ne de ben kendiminkinden.
Anladım. Ne olacak?
Bilmiyorum ki. Arkadaş olacağız herhalde.
Arkadaş.
Hı. Yani elimizden geleni yaptık.
Yani?
Yani lazım artık.
Ay fare, fare var, ben gidiyorum.
Yanıyor yüreğim yağmurla, eriyor ruhum kapında. Dön, gitme, dön geriye. Yanıyor yüreğim yağmurla, eriyor ruhum kapında. Dön, gitme, dön geriye. Ah, acıyor içimde bir yer.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.